Şimdi tabii önce geçmiş olsun az evvel de söyledik. Üzgünüz. Aynı şey bizim için de geçerli, sizin için de geçerli. Yani biliyorum beklentiniz büyüktü. O beklentiyi yine biz size, takım size verdi. Bugün oynadığımız maçta dahil olmak üzere iki maçta gol atamadık, puan alamadık. O yüzden tabii üzgün olacağız. Bunu da hiç gocunmadan söyleriz ama bu takım bundan daha iyisini oynayabildiği için bu tartışmalar oluyor, olacaktır. Buna tabii tecrübesizliği de katabilirsiniz. Zaman zaman tecrübesini iyi kullanırken fizik gücünü kullanamama sıkıntısı da katabilirsiniz. Çünkü teknik taktik kadar fizik gücü de önemlidir. Veya yetenek, karakter kadar güçlü olmak, ayakta kalmak, birebir de boğuşmak. Bunları kesik kesik kullandık. Yani özellikle ilk maçta bizi rakip bayağı hırpaladı oyun olarak da, skor olarak da, oyun olarak da. Ve onun bir baskısı ve şoku ben olduğunu düşünüyorum. Özellikle ilk bölümde çok istekliydi. Ben o konuda çocuklara hiçbir şey söyleyemem. İsteklerini sahaya yansıtacak güç ve oyun anlayışı da oynayamadık yani. Şimdi rakip daha dengeli dağıldı, daha basit paslarla oynadı ve bizi kontrol etmeye çalıştı. Sistemlerle ilgili zaten oyun içerisinde oyuncuları belli bir sistemle oynattıktan sonra belli alanlarda yer değiştirebilirsiniz. Bu bir çözümdür. Aynı mevkilerin değişim mevkisini alarak aynı zamanda da sistem olarak değiştirirsiniz. Ama önce oyuncunun bireysel performansı da önemli olan. Yani hangi sistemle oynarsanız onu, demin söylediğim fizik, teknik, taktik olarak iyi olduğunuz zaman sistemler size yardımcı olur. Bugün zaman zaman bunu ikiliye dönüştürdük. Zaman zaman orta sahada riskler aldık ama istediğimiz golü yine bulamadık yani. Veya istenmeyen, beklenmeyen şekilde gol yedik. Hata yaptığınız zaman, topu iyi kullanamadığınız zaman, topu rakibe kolay verip de zor aldığınız zaman bütün sistemler çöker. Aslında bizim sıkıntılarımız da biraz oldu. Bunu kesinlikle şeye katılıyorum şimdi tecrübe açısından. Çünkü böyle bir turnuvayı geçirmek başka bir şey ve bu turnuvanın ağırlığını, sorumluluğunu taşımak başka bir şey. Veya bu turnuvada ilk katıldıktan sonra o heyecanla moral güveninin artması da olabilirdi. Onu da sağlayamadık. Yani çünkü İtalya maçında güzel bir oyun olsaydık farklı bir moral ve motivasyonla çıkacaktık. Şimdi sanki takımda bir ağırlık var üstünde. Onu dışa vurumunda sıkıntılar görüyorum. Ama buna rağmen dediğim gibi zorladılar. Mesela son bölümde biz gol atacağımızı beklerken, rakibi kapattık diye düşünürken adam bir çıktı. İki korneri, yani aynı korneri bir soldan bir sağdan kullanırken oyundan koptuk. Aynı pozisyonda biz son dakikada gol atsaydık oyun değişecekti. Bunlar bir tecrübe ister tabii. Yani basit plan değil. Futbolda o da var. Araya top atmak da var. İkiye bir de uzun top atıp santrfor saklayıp hızlı dribling oyuncuyla penaltı yaptıkları pozisyon hepsi var. Onları biliyoruz zaten. Onları biz de biliyoruz da. Ama sahada işte maalesef onu göremiyorsun. Ben 15 metre Ramsey'in koşusunu gördüm. İki tane stoperimiz duruyor. Ortadaki oyuncumuz onun önünde kaldı.
Adam koşuya başladı. Defans arkasına 5-6 metrelik mesafe avantajı yakaladı. Hiç devreye girmedik yani. Bu da hata. Aynı şekilde ikinci golde de yani bunları bizim takım yapmadığı için biz başarılı oluyorduk. Bunları yaptığınız zaman zaten başarısız olacaksınız. Onun için görülüp görülmesi değil, bunun çalışması da yapılıyor yani. Şimdi uzun top pivot santrafor atıp saklayıp açıklarını oyuna sokmaları da var. Ramsey'in katılımı var. Bizim 3 defansımız var. Bir de önde ön libero var. Yani 3 oyuncuya 2 açık santrafor ve diğerine 4-5 tane oyuncu, yani orta sahanın gelen oyuncusu Ramsey ile beraber 4 oyuncusuna 5 oyuncu karşılama şansımız var. Bir fazla ama eylemde sıkıntı olduğu zaman bunu yaşıyoruz, yaşadık. Zaten o tip topları biz de arkaya atmaya çalıştık ama yeteri kadar başarılı olmadık. Yani biz de aynı şeyi onların defans arkasına atmaya çalıştık. Ama bizimkisi o kadar etkin olmadı. 2'ye 1'ler çok denedik, istedik. Defans arkasında kısa paslarla aralara defans arkasına ama hep toplar ikinci, üçüncü pastan sonra kesildi. Onları geçirebilseydik ki çok daha etkili olurduk. Çıkışta da kaptığımız bu topların geriye dönmesi de bizim oyunumuzun dengesini tamamen rakibin lehine çevirdi. Bunlar sizin dedikleriniz de doğru ama bizimki de doğru. Sonuç olarak bunları yapamadığımız için başarısız olduk zaten.